Sorumuz şu arkadaşlar. Bir öğrenci kitabındaki yaprakları dörder, beşer ve altışar saydığında her defasında iki yaprak artıyormuş. Öğrencinin kitabı üç yüzden az yapraklı olduğuna göre en fazla kaç yapraklıdır? Şimdi e, sayfa sayısına A desek, A'yı dörde böldüğümde de iki kalıyor, beşe böldüğümde de altıya böldüğümde de iki kalıyor. O zaman A sayısı dördün katının iki fazlası, aynı şekilde beşin katının da iki fazlası, aynı şekilde altının katının da iki fazlasıymış. Peki amacımız nedir? Burayı dördün, her ikisini de dördün katı yapmak, burada da beşin katı yapmak kalanı, bu kalanı da altının katı yapmak. O halde öyle bir sayı ekleyeceğim ya da çıkartacağım ki bu dediğim ifade, yani dördün katı, beşin katı, altının katı olacak. Ama her yerde aynı sayı olduğu için, yani iki, iki, iki olduğu için hepsinden iki çıkarmam en mantıklısı. Yani A'dan da, buradan da, buralardan da iki çıkartıyorum. A eksi iki sayısı o zaman dördün katı olacakmış. beşin de katı olacakmış. Aynı şekilde altının da katı olacakmış. Hem dördün hem beşin hem de altının katı olan sayı bunların en küçük ortak katıdır diyoruz. dört, beş ve altının en küçük ortak katı nedir peki? Bakın altmıştır değil mi? Direkt görebilirsiniz de ya da bir kenarda bölebilirsiniz de bulmak için. Bu sayı altmış ve altmışın katlarından oluşmalı. altmış T diyelim o zaman. Şimdi eğer ki kitabın üç yüzden az yapraklı olduğu söylenmeseydi, yani en fazla değeri istenmeseydi ya da o zaman en az denseydi bunu altmış olarak alıp ikiyi de üzerine ekleyip altmış iki yapraklı diyecektik. Ama üç yüzden az yapraklı en fazla kaç yapraklıdır deniliyor. E zaten ben T'ye beş dersem, burayı üç yüz yaparsam üç yüz iki olur iki eklediğimde, geçmiş olurum üç yüzü. O zaman beş veremediğim için ne diyeceğim? dört diyeceğim T'ye. Yani A eksi iki eşittir altmış çarpı dörtten iki yüz kırk. ikiyi de üzerine eklersem A iki yüz kırk iki olur. Diğer soru da bunun gibi bir soru. Fakat bu soru onun probleme dönüştürülmüş şekli düşünün. Yani yine burada A'yı yaprak sayısı olarak mesela düşünebilirsiniz. on ikiye böldüğünüzde on kalıyormuş. yirmiye böldüğünüzde on dört kalıyormuş. A sayısı dört yüz ile altı yüz arasında bir değer alıyormuş. A kaç farklı değer alırmış? Peki Hem yirminin katı yapacağız burayı on dördü, hem de bu onu on ikinin katı yapacağız. Ne demiştim? Büyük olan sayıya ekleme yaparak başlayın. yirmiden başlıyorum. Şimdi bunu yirmi yapmak için artı bir altıya ihtiyacım var. Peki burayı artı altı yaparsam on ikinin katı oluyor mu? Bakın olmuyor. altı olmuyorsa altının yirmi fazlası yirmi altı eklemeyi deneyin. Peki buraya yirmi altı eklediğimde oluyor mu? Bakın on fazlası otuz altı, on ikinin katı yaptı oluyor. O zaman her yere yirmi altı ekleyecekmişiz. A artı yirmi altı, on iki K artı otuz altı, diğeri de yirmi M artı kırk yaptı. Demek ki A artı yirmi altı, on ikinin parantezine alırsam K artı üç, burayı da yirmi parantezine alırsam K artı iki. Sizdeki buradaki, size buradaki K M değerleri istenmediği sürece e, bu şuranın bir önemi yok parantez içinin. Demek ki hem on ikinin hem de yirminin katı olan bir sayı istiyoruz. on iki ile yirminin ortak katı olan bir sayı. Nedir peki on iki ile yirminin ortak katı? En küçük ortak katı. Ee, mesela ikisi de dördün katı değil mi? Ee, altmış mı yapar? on ikinin beş katı, yirminin de üç katı altmış. O zaman ekokları bunların altmış arkadaşlar. altmış T diyelim. A artı yirmi altı. Şimdi altmış olarak alırsam dört yüz ile altı yüz aralığında bir sayıya denk gelemem. Katlarını alalım. Mesela iki katı, üç katı az geliyor. beş katı üç yüz yapar, az gelir. altı olmaz. yedi olursa dört yüz yirmi gelir değil mi? dört yüz yirmiden yirmi altıyı çıkarınca ama dört yüzün altına düşer. Bu yüzden yedi katı da olmuyorsa sekiz katını alabilirim. Değil mi? A'nın buradan bir tane değeri geliyor. Peki dokuz katı olur mu? altmış çarpı dokuzdan beş yüz kırk. yirmi altı çıkarırsam yine dört yüz ile altı yüz arasında bir şeye denk geldi. Peki on verirsem olur mu? altı yüz altmış çarpı ondan altı yüz, altı yüzün yirmi altı gerisine geldiğim için A değeri yine dört yüz ile altı yüz arasında oldu. Demek ki e, A'nın üç tane farklı değeri varmış. Hani bu değerlerin ne olduğu sorulmadığı için arkadaşlar onları direkt e, yazmadım. T'ye sekiz, dokuz, on verdiğime göre A değeri de dedim üç tane değer alır. Evet, diğer sorumuz x iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere x ile altmış sekizin en büyük ortak böleni on yediymiş. Kaç farklı x değeri vardır? Şimdi EBOB on yedi olduğuna göre on yedi sayısı bu sayıların içinde ortak olarak bulunuyor demektir. Yani x sayısı da on yedinin katı olan bir sayıdır. altmış sekiz sayısı da yine on yedinin dört katı olan bir sayıdır. Ne demiştim? EBOB'un değişmemesi için buradaki sayıların aralarında asal olması gerekir.
K ile dört sayıları aralarında asal olacak. Peki neler olabilir aralarında asal dört ile? Bir kere bir olabilir değil mi? bir ile her sayı aralarında asal. K bir değeri alır. Başka dört ile aralarında asal üç olabilir mesela. beş olabilir mesela. on yedi çarpı beş seksen beş yapar. İki basamaklı olduğuna dikkat edin. Yani orada bir sınır var. dört ile yedi de aralarında asal ama on yedi çarpı yedi dediğim zaman ne oluyor? iki basamağı geçiyor. Bu yüzden sadece K'ya bir, üç, beş değeri veriyorum. Yani x değerlerim bir çarpı on yediden on yedi, üç çarpı on yediden elli bir ve beş çarpı on yediden seksen beş değeri olabilir. üç tane farklı x değeri varmış. Şimdi diğer soruda da aynı şekilde bize E B O B verilmiş. X ile üç yüz kırkın E B O B'ları on yediymiş. Yine kaç farklı x değeri vardır deniliyor ama burada da bir sınır var. Burada iki basamaklı olması sınırdı. Burada üç yüz kırktan küçük olması sınır. Şimdi x değeri on yedinin katı olacak dedik. X değeri şey pardon üç yüz kırk değeri on yedinin yirmi katıdır. Bunu biliyoruz. Peki burada ne biliyoruz başka? K ile yirmi aralarında asal olacaklar. Peki x üç yüz kırktan küçük olduğu için K da neyden küçük olacak? yirmiden daha küçük olacak. Biz ne istiyoruz şimdi? yirmiden küçük, yirmi ile aralarında asal olan sayıların adedi. Bunu bölen sayısında verdik arkadaşlar. Hatırlarsanız A'dan küçük A ile aralarında asal olan sayıların sayısına bakarken bir formül vermiştim. Hatırlayın, bu sayıyı asal çarpanlarına ayırıyorduk. yirmiyi asal çarpanlarına ayırırsanız ikinin karesi çarpı beştir. Daha sonra sayının kendisini alıp yirmiyi aldım. bir eksi bir bölü buradaki tabandaki sayı. Yine bir eksi bir bölü beş tabandaki sayı. Bu formülü uyguladığımızda A'dan küçük A ile aralarında asal olan sayıların adedini bulmuş oluyoruz. yirmi çarpı buradan bir bölü iki, buradan da dört bölü beş geldi. dört ile iki gitti. iki, yirmiyi beşe böldüm. dört, dört çarpı ikiden sekiz. Ya hocam niye uğraşıyoruz ki, işte sayabilirdik zaten de diyebilirsiniz. Ama yirmi değil de daha büyük bir sayı karşınıza geldiğinde sayamazsınız arkadaşlar. Ya da aralarında bir tanesini unuttuğunuz zaman yanlış bir cevap bulursunuz. O yüzden bu daha garanti. Ama dediğim gibi burada e, bu sayının x sayısının diğerinden küçük olduğunu bilmelisiniz. Diğer soruyla aralarındaki fark bu. Burada x altmış sekizden küçük denseydi yine aynı mantıkla çözebilirdiniz. E, burada üç yüz kırktan küçük dendiği için bu formülü uyguladık diyoruz.
Sorumuz şu arkadaşlar. on iki, kırk ve x sayılarının ekoku üç bin dokuz yüz altmışmış. E, x'in en küçük doğal sayı değeri kaçtır deniliyor. Ne yapıyorduk ekokta? Sayıları asal çarpanlara ayırdıktan sonra üstlerinin en büyük olanlarını çarpan olarak alıyorduk. on iki sayısını asal çarpanlarına ayırırsak dört çarpı üç yani ikinin karesi çarpı üçtür. kırk sayısı sekiz çarpı beş yani ikinin kübü çarpı beştir. X sayısını bilmiyoruz. üç bin dokuz yüz altmışı da bir kenarda bulalım. ikiye bölersem bin dokuz yüz seksen, ikiye bölersem dokuz yüz doksan, tekrar ikiye bölersem dört yüz doksan beş, beşe bölersem doksan dokuz, üçe bölersem otuz üç, üçe bölersem on bir, on bire bölersem birdir. Şimdi buradan ikinin kübü çarpı üçün karesi, bir de beş ve on bir sayılarımız var. Şimdi bu sayıların şu üç tane sayının içerisinden üstünün büyük olanlarını almışım. üç bin dokuz yüz altmışın içerisine yerleştirmişim. Bu şekilde düşünün. e, ikinin kübü var. Bakın ikinin küpünü nereden almış olabilir? kırkın içerisinden. E hocam buraya da yazamaz mıyız diyebilirsiniz. Tabii ki yazabilirsiniz. E, ikinin kübü de olur buraya. ikinin karesi de olur. iki üzeri bir de olur. E, neden peki yazmıyoruz? En küçük doğal sayı değeri istendiği için x'in. Bu yüzden bunu kırktan almış diyoruz. Şimdi üçün karesini nereden almış olabilir? Bakın iki terimde yok. O zaman buraya mecburen üçün karesi gelecek. Peki beş, bakın kırkın içinden alınmıştır. on bir bu iki sayıda olmadığı için yine bunun içerisinden alınmış olacak. Yani x'in alacağı minimum tam sayı değeri dokuz çarpı on birden doksan dokuzdur diyoruz. Şimdi size bir not yazdırıyorum arkadaşlar. A B sayılarının A B sayılarının ekoku verilmişse bize ve biz bunu asal çarpanlarına ayırarak x üzeri m çarpı y üzeri n çarpı z üzeri k olarak yazmışsak e, kaç tane A B sıralı ikilisi yazılabilir bu şekilde deniliyorsa iki m artı bir, iki n artı bir ve iki k artı birin çarpımı kadar yazılabilir. Yani üstlerin iki katının bir fazlasını çarptığınızda bu kadar sıralı ikili yazabiliyormuşuz. Örnekle hemen daha iyi anlayacaksınız. A B'nin, A B sayılarının ekoku yirmi sekiz ise bu eşitliği sağlayan kaç tane A B sıralı ikilisi yazılabilir? Yani bu şekilde A'ya B'ye değerler vererek ekoku yirmi sekiz, ikinin karesi çarpı yedi yapacakmışız.
Yani uzun uzadıya yazmaktansa bakın uzun bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, işte mesela ne yaparsınız? A, B diye ayırırsınız. A sayısına şu şekilde formülsüz olarak yapsanız nasıl yaparsınız onu anlatıyorum. Mesela A sayısına ikinin karesini verip B'ye yediyi verebilirsiniz. Ya da A'ya ikinin karesi ve yedinin ikisini birlikte verip buraya sadece yedi verebilirsiniz. Ya da yer değişikliği de yapabilirsiniz bakın. Ya da buraya ikinin karesi çarpı yediyi veriyorken buraya ikiyi verebilirsiniz gibi bu şekilde yazılabilir. Ama tabii ki bir şeyleri unutma ihtimaliniz çok yüksek. Ee, en iyisi bu formülden yaparsak daha garanti olacak. Üstlere baktığımızda iki ve bir, yani iki çarpı iki artı bir çarpı iki çarpı bir artı bir yapıyorum. İki katlarının bir fazlası. Buradan beş geldi. Buradan da üç geldi. üç ile beş çarptık, ne oldu? üç ile beşin çarpımından on beş tane bu şekilde sıralı ikili yazabiliyormuşuz. Diğer sorumuzda EBOB A B C sayılarının en büyük ortak böleni dörtmüş. C D E sayılarının en büyük ortak böleni beşmiş. Buna göre A artı B artı C artı D artı E'nin alabileceği en küçük değer kaçtır deniliyor. Şimdi bakın iki sayı, iki ifadede de C ortak arkadaşlar. C ortaksa şimdi burada dört EBOB olduğuna göre bu sayılar dördün katı olmalı. A, B, C sayıları dördün katı. E, C, D, E sayıları da beşin katı. E, C sayısı hem dördün katı hem de beşin katı. O halde hem dördün hem beşin katı olan sayı kaçın katıdır dersem tabii ki yirminin katıdır. Ve en küçük değer dediği için C sayısını ne alalım? yirmi alalım bakın. Daha sonra şimdi C'yi yirmi aldım. E burası beşin katı olan sayılar olacağına göre en küçük ne alabilirim? beş değil mi? Yani D sayısını beş alıyorum. Aynı şekilde E sayısını beş alıyorum. Yukarı çıkıyorum. A, B sayıları da dördün katı olacaklarmış. O zaman dördün katı olan en küçük sayı dört olduğundan A sayısını dört, B sayısını da yine dört olarak alabilirim. Benden istenen A artı B artı C artı D artı E idi. O zaman yirmi artı beş artı beş artı dört artı dört diyorum cevaba. yirmi, otuz sekiz de buradan otuz sekiz yapıyor toplamımız. Evet, diğer sorumuz. Şimdi buna benzer e, sorular yapmıştık. E, tekrar pekiştirme amaçlı bir soru daha çözüyorum. A eşittir iki artı bir, o da eşittir üç B artı beş, o da eşittir yedi C artı dokuz. Ama A sayısı üç yüzden küçükmüş. Kaç farklı A tam sayısı vardır? Birinci sorumuz. İkinci soruda A artı B artı C'nin en küçük değeri kaçtır?
Şimdi e, ne yapıyorduk arkadaşlar? Öyle sayı ekleyip çıkartıyorduk ki buraya her yere aynı sayıyı ekleyip çıkarıyoruz. Ve burası ikinin katı, burası üçün katı, burası da yedinin katı olmak zorundaydı. Ve katsayısı büyük olandan başlamamız her zaman daha mantıklıydı. O zaman bu dokuzu yedinin katı yapmak için, yani on dört yapmak için ne eklemeliyim bakın? beş değil mi? Ama buraya beş eklediğimde on yapıyor, üçün katı değil. beş olmuyorsa yedi fazlasına gidin, yani on iki ekleyin. E on iki ekleyince burası on yedi oluyor, o da üçün katı değil. on iki olmuyorsa yedi fazlası on dokuz ekleyin. on dokuz ekleyince burası ne oluyor? yirmi dört oldu. Bu on dokuz ekleyince burası ne oldu? yirmi ikinin katı. Bu da oldu. O zaman her yere eklemem gereken sayı neymiş bakın? on dokuzmuş arkadaşlar. Burası ne oldu o zaman? iki A artı yirmi oldu. Buraya on dokuz ekleyince üç B artı yirmi dört oldu. Burası da yedi C artı yirmi sekiz oldu. O halde A artı on dokuz eşittir iki parantezinde A artı on, üç parantezinde B artı sekiz, yedi parantezinde C artı dörtmüş diyoruz. Peki arkadaşlar, burada hem ikinin hem üçün hem de yedinin katı olan bir sayı var değil mi? Hem ikinin hem üçün hem yedinin katı olan sayı bunların nesidir? Ekoklarıdır. O halde iki, üç, yedinin ekokunu alırsam kırk iki olduğunu görürüm. Yani A artı on dokuz kırk iki ya da kırk ikinin katları olabilir diyorum. En küçük kırk iki olabilir değil mi? Daha sonra K'ya bir veririm, K'ya iki veririm, üç veririm, dört veririm, beş veririm. Nereye kadar değer veririm? A sayısı üç yüzden küçük olana kadar değer veririm. O zaman maksimum ne verebiliyorum? Ona bakalım. Mesela sekiz versem olur mu diye bir kontrol edelim. sekiz verince kırk iki çarpı sekiz ne yapıyor? üç yüz otuz altı. on dokuz çıkarınca bakın üç yüzü geçti. Peki sekiz yerine yedi verirsek oluyor mu diye bakalım. kırk iki çarpı yedi iki yüz doksan dört, on dokuz çıkartırsak üç yüzden küçük bir şekil aldı. O zaman birden yediye kadar değer verdiğime göre K sayısına A sayısı diyorum. yedi tane değer alır. Evet, daha sonra A artı B artı C'nin en küçük değeri isteniyordu. Biz A artı on dokuza en küçük ne dedik bakın? kırk iki dedik değil mi? En küçük kırk iki. Bu kırk iki ise burası kırk ikiyi ikiye böldüğümde yirmi bir. kırk ikiyi üçe böldüğümde burası on dört. kırk ikiyi yediye böldüğümde burası altı. Demek ki A artı on en küçük yirmi birmiş. Yani A eşittir on birmiş. A, B artı sekiz en küçük on dört. B eşittir altı. C artı dört de en küçük altıymış. Yani buradan C eşittir iki. A artı B artı C'nin Minimum tam sayı değeri on bir artı altıdan on yedi, iki daha on dokuzmuş diyoruz. Şimdi burada bir tane daha, e, bir tane de not yazacağım arkadaşlar. Kesirli sayılarda ekok nasıl bulunur? Onu unutmadan hemen yazalım. Ekok A bölü B, C bölü D, E bölü F olsun. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Payın ekokunu alıyoruz. Ekok A C E. Paydanın da E B O B'unu alıyoruz. B, D, F'nin E B O B'unu alıyoruz. Hemen bir tane örnekle göstereyim. Mesela iki bölü üç, dört bölü yedi, üç bölü altı sayılarının ekokunu bulmak istesek. Ne yapacağız arkadaşlar? Şurası üç bölü beş olsun. Ne yapacağız? Payın ekokunu alacağız. Yani ekok üç, iki, dört ve üçün ekoku. Paydanın da E B O B'unu alacağız. Bu çünkü bize problemlerde, ekok EBOB problemlerinde lazım olacak arkadaşlar. Aynı şekilde e, mesela başka konuların içerisinde de atıyorum trigonometride de size lazım olacak kesirli sayıların ekoku. Evet, iki, üç ve dördün ekokunu bulursak nedir arkadaşlar? Bunların en küçük ortak katları. Üçünün de ortak katı olan sayı on ikidir biliyorsunuz. Bu yüzden pay kısmından on iki gelir. Payda da EBOB kısmından üç, beş, yedi, üçü de aralarında asal olduğu için birden başka ortak bölenleri yoktur. Bu yüzden E B O B'ları birdir. Yani bu üç sayının en küçük ortak katları neymiş diyoruz? on ikiymiş diyoruz. Sağlamasını da yap, yapabilirsiniz. on iki sayısı iki bölü üç ile bölünür mü? Ters çevirip çarparsın, on iki çarpı üç bölü iki olur, olur. on iki çarpı yedi bölü dört olur, o da tamam. on iki çarpı beş bölü üç olur, o da tamam diyoruz.